Arkadaşlar gördünüz. Daha önce de e, tanıtım yapmıştım. Sağlam zemin, sağlam firma, sağlam yatırım. Kozyatağı Bayar Caddesi. Gördüğünüz gibi zeminde sürekli kırıcı çalışıyor günlerdir. Sağlam bir yatırım yapmak istiyorsanız doksan iki metrekare net üç artı bir dairelerimiz var. Şu anda bu aşamadayız. Lansmana özel fiyatlarla satıştayız.
Arkadaşlar, Kozyatağı'nda üç artı bir satılık dairelerin olduğu projenin zeminini gördünüz. Ee, kırıcıyla çok zor şartlarda kırılıyor. Zemini çok sağlam. üç artı bir satılık lansmana özel dairelerimiz var. doksan iki metrekare net. Görmüş olduğunuz gibi Bayar Caddesi, Bayar Caddesi'ne ikinci bina. Son derece titiz şekilde çalışılmış izolasyon. Geçen hafta gro betonu atılmıştı. Şimdi temel betonuna hazırlık yapılıyor. Önce izolasyon yapılıyor. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar gördünüz. Daha önce de e, tanıtım yapmıştım. Sağlam zemin, sağlam firma, sağlam yatırım. Kozyatağı Bayar Caddesi. Gördüğünüz gibi zeminde sürekli kırıcı çalışıyor günlerdir. Sağlam bir yatırım yapmak istiyorsanız doksan iki metrekare net üç artı bir dairelerimiz var. Şu anda bu aşamadayız. Lansmana özel fiyatlarla satıştayız.
O da yeni ha.